Var. Burada arkadaşlar bir açıortay var. Burayla bura birbirine eşit. Burası açıortay, bura dik, bura 2, bura 12. Şimdi burada paralel kenarın toplam alanı nedir diyor soru bize. Soru bu. Şimdi hepsinden önce bir şey anlatmam gerekiyor. Şimdi şöyle düşün. Diyelim burası B, burası 2B olsun. Bak şimdi. O zaman ne söylenir? Bak. Burası S ise burası 2S midir? Önce onu anlaşalım. B'ye S, 2B'ye 2S. O zaman bu paralel kenarın yarısının alanı 3S'tir. O zaman burada 3S midir? Bunda bir anlaşalım. Tamam, bu dursun bir kenarda. Şimdi soruya dönelim. Soruyu ben böyle uzattığım zaman burada kelebek benzerinden burada 2 olur. Buraya B, buraya B desem kesinlikle burası 2B'dir. Burası alfa, burası alfa ise burası da alfadır. Dolayısıyla burası da 2B'dir. Bunu anladınız mı? Şimdi bu AEC dersem DC de C'dir. Burası 2B artı C'dir, değil mi?
Evet.
Şimdi burada şunu düşünün. 2B artı C artı C alanı. Hani 2B BC uzunluğunu düşün komple. Buranın alanı nedir?
2B artı 2C.
Buranın alanı 12 çarpı 4 bölü 2'dir.
Ha, tamam.
Bu üçgenin alanı. Doğru mu? Yazıyorum şimdi bak. A, B, C üçgeninin alanı 12 çarpı 4 bölü 2'dir. Tamam, buraya kadar. Bu da 24 birim karedir. Bunu anlaştık mı? Bura 24 birim kare. Peki bunu paralel kenara tamamen taşımak istiyoruz. Onu nasıl taşıyacağız? Şimdi onu düşünelim. Burada biz şöyle bir 4, 12 şöyle yapsak, şurayı mesela C'ye B, şu tarafta B artı C olacak şekilde ayırsak. O zaman 24 ile şurası 12 midir? Dolayısıyla şu tarafta 12 birimdir. Hani 12 birim oraya, 12 birim oraya. Ve B artı C'dir. Şu inen yüksek, hani bu kenar ortay ya, A'dan K'ya inen, o da B artı C'dir. Doğru mu? Şimdi bu şartlar altında biz şimdi şekli tekrar çizelim arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Şekli tekrar çizdiğimde burası açıortayken, burası alfa, burası alfa, burası alfa iken burası 90'dır. Buraya C, buraya C, buraya B, buraya B demiştim. Burası 2B ise burası 2B demiştim. Bunu böyle devam ettirirsem, bura dik olduğundan açıortaydan dikilince ikizkenar üçgen olur. Buraya 2B artı C. Sonra bunun şurası 2B artı 2C. Burada 2B artı 2C olmalı. O zaman burası 2C'dir. Buraya kadar tamam. Şimdi burası 2 alfa ise burası 2 alfadır. Bu alfa 90, buraya beta diyelim. Alfa artı beta 90 derece. O zaman burada betadır. Şimdi bu şu iki, üçgen ikizkenar üçgen olduğu için burası da 2B beta mıdır? Pardon. Beta'dır. Şurası da 2 alfa mıdır? Çünkü şu alfa artı alfa 2 alfadır. Şurası da beta'dır. O zaman gördüğünüz gibi bakın bir şey görüyorsunuz. 2B ile 2C birbirine eşit olmak zorunda. Hani orada taban açıları beta beta ya. O zaman 2B eşit 2C. Bu durumda 2B eşit 2C ise B eşittir C olmalı. B eşittir C ise ben soruya döndüğümde bak burada dikkat edin, ben buraya B yazsam, buraya B yazsam, o zaman soru ne hale gelecek? Şimdi o zaman soru orada üstünde oynayıp da kafanızı karıştırmayalım. Şöyle düşünün. Şimdi biz az önce söyledik. Burası B dedik, burası 2B dedik, burası 2B, burası B, burası B. O zaman burası 3B. Burada B. Ve burası dik olduğunda şu üçgenin alanını 24 bulmuştuk. Hatırlıyor musunuz? 24 bulmuştuk. O zaman şöyle düşünün. Orayı 24 bulduğuma göre şu üçgenin alanıyla şu üçgenin alanı özdeşti birbirine. Yani ben şurayı 24 buldum. İyi düşünün. O zaman ta burada en başta sorunun en başında şuraya B 2B demiştim ya hani. Bak S 3S daha S 3S daha 4S. 4S 24'e eşit. Şimdi yazıyorum. 4S 24'e eşit. O zaman S 6'ya eşit. Burada 2S'tir. Demek ki buranın alanı da 12'dir. O zaman paralel kenarın alanı 12 artı 24'ten 36'dır.